Ile de farklı bir yapı, özgün bir çalışma. Bu çalışmaların tümü bize ait ve yaklaşık 33 yıllık tecrübenin ürünü. Bu Yeni Süleymaniye Camii, Mimar Sinan bugün yaşasa Süleymaniye'yi nasıl inşa ederdi? Böyle bir çalışma. Evet, böyle bir çalışma.
Böyle.
İşte minareler köşede, farklı bir takım tonozlar var yanlarda. İşte daha değişik bir çalışma. Divriği Ulu Camii'nin kubbesi stilize edilerek buraya yerleştirilmiştir. Selçuklu mimarisi ağırlıklı, özgün bir çalışma.
Daha bir değişik projesi, çalışmaları.
Evet, bu daha değişik ve özgün, tamamıyla bize ait yine. Bu geleneksel Osmanlı mimarisi, neoklasik tarzda yapılmış ve Çorlu'da inşa ediliyor. Evet, normal bir cami.
Bu da daha bir değişik.
Yeni Selçuklu Camii. Bu da gene Türk evindeki baca, çatı bacasının kubbeye dönüşmüş, stilize edilmiş halinin Orta Doğu mimarisiyle birleştirilmiş ve turkuaz rengi çinilerle de.